Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi Bursa'ya kar yağmıştır.
Parayı atabilirim değil mi?
Parka geldik. Sizler de görün istedim.
Şükür kar kar. Hareketi yaptım ben.
Anne, kardan melek yapacağım.
<laughs>
Anne.
Ay çok güzel.
Bereket yağmış.
İnanmıyorum.
Bereket.
<laughs> Arkadaşlar harika.
Jodi hemen buraya gel.
Hiç soğuk değil ve hiç rüzgar yok. Çok keyifli.
Anne, hayatımızda ilk defa kar görüyoruz. Islanalım da bir şey olmaz.
<laughs> İlk defa kar görmüş Mersinliler, evet.
Hala, hala al sana kar ya.
Ama biz artık Bursalıyız.
Hala al sana kar. Al sana kar sonra.
Ama biz artık Bursalıyız.
Gelmiyor. Ya anne gelmiyor bu. Ben ne yapak adamı?
<laughs> Park bembeyaz.
Kardan adam yapalım.
Çatılar bembeyaz.
Aa! Kaydırak
Arkadaşlar arka tarafı Uludağ. İleriden teleferikler geçiyor.
Anne ben kardan adam yapıyorum.
Onları da göstereyim.
Bana yardım et o zaman.
Musta gel yaptım bir tane.
Kardan adam yapmıyoruz. Kardan karı yapacağız, tamam mı?
Tamam anne. Anne ellerim kötü oldu, dondum.
Aa, elime bak.
Musta gel diyor.
Ay inanmıyorum Efe sana. Acayipsin ya.
Anne. Bak şimdi.
<laughs> Olmadı. Yağıyor mu yine başladı? Bir şey değil mi?
Aa, abi senin
Nefesin oraya başladı böyle. Esiyor çok güzel. Nereden geliyor o kar tanecikleri?
Aa, koş. Koş.
Bekle anneciğim.
kar var, koşun ben.
Ne yapıyorsun Efe? Bir yerini kıracaksın. Tutmuş biliyor musunuz? Kar tutmuş.
Dondum.
Ben birazdan kahve keyfi yapacağım ve herkes rahat oturacak, tamam mı? Güzelce ne duracaksınız yani.
Ya anne.
Wow, bu nereden geliyor? Ben story çekeceğim <laughs> Şeref. Niye bozuyorsun bankın üzerlerini? <laughs>
Yeah!
Çocuğu. Evet.
Emoş, iyi misin?
Çemçeyi ver çemçeyi. Döndürelim.
Efe kardan adam
<laughs>
Emacı emacı.
yapalım. Efe bak buna karları doldur.
Şimdi siz düşer gibi yapın. Emoş iyi misin diyelim.
Anne, ama
Tamam.
Hadi Efe.
kardeş.
Abin düşer gibi yapacak, sen de Emoş iyi misin diyeceksin.
Ama. Ben de şey gibi yap.
Tamam. Kendin söyle ama.
Nefes sıkı tutun.
Emacı emacı emacı.
Emoş.
Emacı emacı.
<laughs> Emoş iyi misin?
İyi misin?
<laughs> Emoş kardeş.
Joji.
Anne.
Joji. Joji.
Anne.
Joji. Joji.
Anne.
Musta geldi yandım seni.
Anne. Ay kaçtım ki.
Anne.
Bak hadi oynayın, çocuklar da buradaymış. Oynayın hep beraber.
Anne. Benim aklıma bir fikir geldi bak gel. Gel.
Anne.
Anne.
Ya.
Elim dondu.
Hemşerimiz kaldı.
Size inanmıyorum arkadaşlar, manzaraya gel.
Ben kayacağım gel gel. Joji. Joji.
Manzaraya gel. Şuralardan tam kayılır Efe bak. Hani dedim ya şu yokuş böyle hani eniş aşağı olan yerler var ya ormanın içi Efe.
Niye kapatmadın? Ay.
Efe yukarıdan aşağı kayalım dediğim yer var ya, bak oralardan tam kayılır.
Nefes yapma bak düşersin.
Ama poşet getirip kaymak lazım. Bak çocuklar kayıyor ileride.
Anne, bay bay ben kaymaya gidiyorum.
Poşet yok ki. Ben nereden alacaktım?
Ben olsun Joji. Anne topum. Topum dur topum. Ben topu niye getirdim ya? Anne olsun. Ya ya. Musta gel diyor yandım senle. Musta gel diyor öldüm senle. Diyorlar bana diyorlar. Seni görmek istemem bir daha. Sürme sürme.
Anne.
Sürme lan. Sürme lan.
<laughs> Emoş yapma.
Anne bak.
Emoş. Kameram var.
Anne. Anne biz de kayalım mı?
Poşet yok. Poşet getirmedik. Nasıl olacak?
Anne ben kendim kayacağım. Pantolonum kayıyor.
Aşağılar daha temiz.
Düşüyordum.
Kayma. Sakın kayma. Dikkat et. Dikkat et.
Geldim.
Sen bekle abi, sen bittin oğlum.
Ay bir şey söyleyeyim mi? Kahvemi içeceğim. Bankları bozmayın tamam mı? Ben video çekeceğim oralarda.
Tamam anne. Anne dolu bank var, bir şey olmaz lan. Gel Ema, şemsiye niye kullanıyorsun?
Ay ay düşüyordum.
Anne baksana.
Anneciğim yapma, kalsın, süsleri neden bozuyorsun?
Ema değil misin? Kar gördük, kar bereket.
Hava -6 arkadaşlar ama soğuk değil yani. Hani şey böyle -6 ve hissedilen daha fazladır.
Anne olsun.
Rüzgar yok. Burada rüzgar olmuyor.
Anne.
En güzel, gerçekten en güzel olay bu yani. İşte.
-6'yı Bursalılar hissetmiyor maalesef. Sizi diyor görmek istemem bir daha.
<laughs> Yapma öyle, yapma.
Anne. Anne ben şuradan kaymaya gideceğim, top sana emanet. Anne topu nereye koyayım?
Bak şuradan kayılır işte, şu yokuştan, çimenden aşağı.
Kayacağım kayacağım. Top sana emanet. Nereye?
Biz naylon bulmamız lazım.
Şuraya otur.
Vardı, niye getirmedik? Keşke getirseydik naylon.
Anne.
Bulabileceğim marketten de alırdık. Niye almadık marketten?
Anne sen banka mı oturacaksın? Anneme atma lan. Aa, elime battı. İnes elime battı.
Koy onu. Şemsiyeyi koy oyna.
Anne İnes elime battı.
Dikkat et.
Anne.
Şeref onu koy. Oynarken tehlike yaratıyor. Hadi anneciğim.
Anne gel otur. Anne top burada.
O zaman koydum.
Anne.
Anne keşke poşet getirseydik.
O aklımıza gelmemiş. Kayabilecek kadar olacağını düşünmemiştim.
Bak kardan melek yapacağım şimdi.
Kayabileceğimiz kadar olduğunu düşünmedim. Yok sandım. Çamur oldun Efe. Onu burada yapma. Onu burada yapma. Kurutamam.
Anne top burada. Anne. Anne. Anne sen.
Kayıyorlar. <laughs> Poşetle kayma. Ay çok eski zamanlar geldi aklıma.
Abi gel kardan adam yapalım ya.
Kardan adam yapacağız.
Annem atma lan.
Beraber birbirinize atın hadi. Videoyu sonlandıracağım ve ben artık başka videolar çekeceğim kendim için. Hadi.
Kar kar kar. Abi hadi. Kardan adam dedi.
Anne bak catwalk yapacağım.
Anne ya.
Bak. Bak yürüyüşümde.
Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Görüşmek üzere inşallah bir dahaki videoda. Hoşça kalın.
Bye bye.
Kuzenlerinize selam söyleyin.
Selamünaleyküm.
İmran, İmran, Periuş, Ali Rıza.
İmran Peri selamünaleyküm kanki.
Evet. Görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.
Kıçım kırıldı.
<laughs>
Anne, üstümüz battı, bir şey olmaz, başka şeyim de var.